Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, videolarımızda yeryüzünde Tanrı'nın krallığı mı, şeytanın imparatorluğu mu kurulacak meselesini anlatıyoruz. Ve bu çerçeveye bakarken de şeytanın insanlar açısından haksız olduğu felsefesiyle hareket ediyoruz. Yani evet, e, şeytan yeryüzünde insana arkadaşlar ırkçılık boyutunda, yani insan ortadan kaldıracak boyutta bir düşmanlık ortaya koyuyor. Ve insan e, çerçevesinden baktığımızda, insanlık olarak şeytana baktığımızda şeytanı gayet haksız, gayet yapmış olduğu müdahalelerin yersiz olduğunu değerlendiriyor olabiliriz. E, zaten yorumlarımızı yaparken de yeryüzünde şeytanın bir fesat politikası çerçevesinde şeytan imparatorluğunu kurmaya çalıştığını, insanları dünya hapishanesine adeta hapsettiğini, özgür düşüncenin önüne geçtiğini, sansürü uyguladığını ve insanların adeta kanını emmek istediğini görüyoruz, anlatıyoruz. Ama arkadaşlar bir de bu işin e, galaktik tarafa bakan yönü var. Yani ben aslında Ya Şeytan Haklıysa kitabını yazarken bir taraftan da işin bu galaktik boyutunu anlatmaya çalıştım. Çünkü e, meseleye sadece dünya cihetiyle bakarsak çok dar kapsamda, çok dar çerçeveden meseleyi ele almış ve değerlendirmiş oluruz. E, dünya sadece milyarlarca gezegenin içerisindeki arkadaşlar toz gibi küçücük bir dünya. Ve burada yaşayan insanlar da hani daha ondan küçük varlıklar. Ama galaktik sisteme baktığımızda milyarlarca yıldız sistemi, milyarlarca federasyon, bu federasyonu yönetmeye çalışan Sidretül Münteha'daki, Sirius'taki bir Rab'den bahsediyoruz. Oradaki büyük tartışmadan bahsediyoruz ve iblisin bir isyancı olarak oradan ayrılmasından bahsediyoruz. İşte bu çerçeveden ele aldığımızda, yani galaktik sistem çerçevesinden ele aldığımızda iblisin haklı mı haksız mı olduğu çerçevesine yeni bir bakış açısı getirmemiz gerekiyor. Tıpkı bu şey gibi, yani Rab, o Allah ve biz kavramlarına YouTube'daki videoda ele alırken bu varlıkların hepsinin birbirinden farklı varlıklar olduğunu gördük. Dolayısıyla arkadaşlar Rab denilen yönetici de aslında bizim gibi imtihana tutulan bir varlık olabilir. Galaktik sistemi idare eden herkes de, Meleği Ala'nın sakinlerinin hepsi de imtihana tabi tutuluyor. Niçin imtihana tabi tutuluyor ya da neden imtihana tabi tutuluyor? Şimdi iblis eskiden neredeydi arkadaşlar? Meleği Ala'daki üst düzey yöneticilerden birisiydi. O da bir imtihana tabi tutuldu. Dolayısıyla biz bu galaktik sistemin tamamına şöyle bakmalıyız. Buradaki bütün varlıklar aslında e, sonsuz bir yaratıcıya karşı sorumluluklarını yerine getirmeye çalışan varlıklar ya da en azından bu imtihana tabi tutulan varlıklar diye düşün, düşünmeliyiz. Öyle bakmalıyız. İşte bu çerçevede baktığımızda bu galaktik sistemde iblis haklı mı haksız mı sorusunun da tekrar yeniden ele alınması, değerlendirilmesi gerekiyor. Çünkü biz e, dünyadaki bütün mitolojik metinlere baktığımızda, bütün eski yazıtlara baktığımızda, bütün yasaklanmış kitaplara ya da ilahi metinlere baktığımızda karşımızda zaten e, kavramsal olarak çok büyük kargaşalar çıkıyor. İşte bir taraftan Sümer'e bakıyorsunuz, Anu, Enki, Enlil çıkıyor. Öbür taraftan e, eski Mısır metinlerine gidiyorsunuz, Osiris, Set, E, İsis hikayesi karşımıza çıkıyor ve bunların hepsinde e, bazen baktığınız zaman yapmış olduğu hareketlerle şeytan haklı ve hatta kendisi tanrı hükmüne geçmiş. Yani en azından e, o dönemdeki insanlar açısından, yani yeryüzünde şu anda yaşayan insanlar açısından baktığımızda, baktığımızda da zaten iblisi tanrı olarak gören bir kitle var arkadaşlar. O dönemlere gittiğimizde yapılan faaliyetlerin bazılarında iblisin haklı olduğunu ya da haksız olduğunu ya da yapılan bazı faaliyetlerde Enlil ya da Anu'nun işte e, Kur'an'a uyarladığımızda ortaya çıkan varlıkları şimdi siz tahayyül edebilirsiniz. Onların haksız olduğunu görüyoruz. O yüzden yine özgür düşüncenin bütün sınırlarını zorlayacak e, bir video çalışması yapmamız gerekiyor. O da şu: galaktik sistem çerçevesinden baktığımızda bütün bu olanlar kimi haklı, kimi haksız ortaya koyacak. Böyle geniş kapsamlı bir video hazırlığı yapıyorum arkadaşlar YouTube için. O yüzden hepinizin yorumları bu konuda çok önemli. Yani biz insan dünyaya niçin geldi? Şu anda bizim bizi yaratan varlıkları bilmemizin bize pratik olarak katkısı nedir? Bundan sonraki hayatımızda bizi bekleyen şeyler neler? İnsanlık olarak biz acaba robot, robotik bazı e, varlıklarsak bu bizi çok mu değersizleştiriyor? Yoksa insan yaratılışı gereği içindeki muazzam e, istidatları ortaya çıkarıp alemlere üstün olmak için mi yaratıldı gibi çok daha geniş perspektiften bakılması gereken hadiseler, olaylar var. O yüzden aslında ya şeytan haklıysa böyle çok bir e, kitapçık hükmünde olayları analiz edebilmek anlamında. Bir sonraki kitabımda da zaten şunu yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Tanrı'nın krallığıyla şeytanın imparatorluğunun dinamikleri nedir? Kurumları nedir? Kuruluş aşaması nasıl gerçekleşecek? Finansı nedir? Eğitimi nedir? Ekonomisi nedir? E, kültürel faaliyetleri nedir? Sosyal hayatı düzenleyen kanunları nedir gibi daha detaylı bir kitap hazırlamaya çalışıyorum şu anda. E, bu kitabın e, detaylarını aynı zamanda hem dünyaya hem galaktik sisteme bakan yönüyle geniş perspektiften e, o kitapta bu konulara değineceğim. Değineceğim. E, daha sonraki yapacağım YouTube videolarında da e, bu haklılık, haksızlık meselesini başka bir çerçeveye oturtacağız. Mutlaka sizin de bu konudaki yorumlarınızı ve fikirlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.